Arefe Günü Teşrik Tekbirlerini Unutmayalım. Kurban Bayramı'nın Arefe gününün sabah namazından itibaren başlayarak bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam edecek bir teşrik tekbirimiz vardır. Kıldığımız her beş vakit namazın farz namazlarından sonra kadın, erkek, seferi, mukim fark etmeksizin herkesin getirmesi gereklidir. Ve bu vaciptir. Pekala, teşrik tekbiri nedir?
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Unutmayın, toplamda 23 vakitte getirilecek ve bir defa bile okusanız kafidir. Arefe günü okunacak çok etkili dua. Her kim Arefe gününde 100 defa Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Türkçe anlamı ise şu şekildedir. Allah'ım, bize dünyada iyilik, güzellikler ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Ve bizi cehennem azabından koru duasını okursa Allah Azze ve Celle o kişiyi dünyada güzel amel işlemeyi nasip eder. Ve ahirette de Allah Azze ve Celle'nin cemalini müşahede ile müşerref kılınır. Arefe günü orucu mutlaka tutmaya gayret edin. Bu gece bolca dua edin, gündüzünü de oruçlu geçirin. Bu gecede dua, tövbe reddolunamayan 4 geceden birisidir. Arefe gününün orucu 2 senenin orucuna kefarettir. İmkanınız var ise de Arefe günü 1000 İhlas-ı Şerif okumaya gayret edin. Kim ki Arefe günü 1000 İhlas Suresi okursa her biri besmele ile okunacak, Allah Azze ve Celle ona istediğini verir. Allah Azze ve Celle bizleri bu ibadetleri yapmayı seçtiği kullarından eylesin. Arefe günü oruç tutmanın faziletleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Arefe günü oruç tutmak 1000 gün oruç tutmak gibidir. Arefe günü tutulan oruç geçen yılın ve gelecek yılın günahlarına kefaret olur. Arefe günü tutulan oruç 2000 köle azat etmeye, 2000 deve kurban kesmeye ve Allah yolunda cihat için verilen 2000 ata bedeldir. Arefe günü oruç tutana Hazreti Adem aleyhisselam'dan sura üfürülünceye kadar yaşamış olan insanların sayısını 2 katı kadar sevap yazılır. Arefe günü 4 rekatlık namazı kılarsa, kim Arefe günü 2 rekatta bir selam vererek 4 rekat namaz kılar ve her rekatında ise bir Fatiha suresi ve 50 İhlas okursa, kılan kişiye 1 milyon sevap yazılır. Kur'an'daki her harfe karşılık cennette bir derecesi yükseltilir. Kendisine cennet kapıları açılır. Kur'an'da bulunan her harfe mukabil kendisi için bir nur parlar ki Kabe'nin etrafında tavaf edenleri bile görür. Rabbim Arefe günündeki ibadetlerimizi kabul eyle. Beni ve soyumdan gelenleri namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Kurban kesmenin 9 fazileti. 1. Akacak kana mani olur. 2. Belaları def eder. 3. Evlere huzur verir. 4. Berekete vesiledir. 5. Cimrilikten kurtarır. 6. İşleri rast getirir. 7. Zorlukları kolay kılar. 8. Cenab-ı Hakk'a yakınlaştırır. Ve 9. Allah Azze ve Celle'ye karşı olan bir teslimiyettir. Unutmayın, ne etleri, ne kemikleri, ne kanları Allah Azze ve Celle'ye ulaşır. Sadece ve sadece sizin takvanız Allah Azze ve Celle'ye ulaşır.